Merhaba arkadaşlar, ben Savaş Dursun. Manisa'da bulunan Karaali Hayvancılık Anonim Şirketi'ne ait çiftliğimizde şu anda on dört ile on yedi aylık arası Fleckvieh sütçü simental e, boş düvelerimiz mevcut arkadaşlar. Bu düvelere daha önce Avusturya ve Almanya'dan getirilmiş olan e, ve Türkiye'de doğum yapmış annelerden elde ettik. Bu hayvanlar Türkiye'de doğum yaptıkları için hepsi T R küpelidir. Bunların satın alınmasında herhangi bir evrak zorunluluğu yoktur. E, ve mevcutta şu anda Manisa'daki çiftliğimizde yirmi tane on dört ile on yedi aylık arası tohumlanmaya hazır e, düvelerimiz mevcut. Bu düvelerden satın almak isteyen arkadaşlar paylaşımlarımda telefon numaralarım yazıyor. Benimle irtibata geçebilirler arkadaşlar. E, hayvanların hepsi birbirinden güzel, hepsi birbirinden kıymetli, verimleri çok yüksek. Hayvanların verimlilikleri çok yüksek arkadaşlar. Annelerinin birinci laktasyondaki süt ortalamaları yirmi üç litre ile yirmi sekiz litre, ikinci laktasyonda yirmi beş ile otuz iki litre, üçüncü laktasyonda da yirmi sekiz ile otuz üç litre, otuz beş litre arasında süt verimliliğine sahip olan annelerden doğan e, buzağlar bunlar arkadaşlar. Bunlar Türkiye'de doğdular, Türkiye'de yetiştirildiler. E, bu sebepten ötürü de adaptasyonla ilgili hiçbir sıkıntıları yok. Yani vatanımızın e, samanına, adamına, otuna, her şeyine alışkın olan hayvanlar. Koruyucu rutin aşıları hepsi yapılmış durumda. Kan testleri yapılmış durumda. Tüberküloz, B V D, e, İ B R, Brusella testleri yapılmış durumda hayvanların. Dilerseniz satın alırken siz kendiniz de test yaptırabilirsiniz arkadaşlar. Bu hayvanlardan e, hayvanlarımızı gelip Manisa'daki çiftliğimizde bizzat e, bizzat gelip görmenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu videolar sizin için e, her ne kadar olsa da e, önden bir bilgi almak amacıyla hazırlanmış olsa da hayvanların e, ihtişamını, güzelliğini, kondisyonlarını çok fazla ön plana çıkaramazlar. Mutlaka satın alma niyetinde olan arkadaşları çiftliğimize ziyarete bekliyoruz. Çiftliğimizi ziyarete gelmeden mutlaka bir ya da iki günü önce telefon ederek randevu alıp o şekilde gelin arkadaşlar ki biz de çiftlikte malımızın başında olalım ve sizinle daha iyi ilgilenebilelim. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızdan satın almak isteyen arkadaşlar paylaşımlarımın altında bulunan telefon numaramdan bana ulaşabilirler. E, detaylı bilgi, fiyat bilgisi almak isteyenler beni telefon numaramdan arayabilirler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Selam.